Merhaba arkadaşlar, bugün size Tonguç Akademi'de fiziğin doğasındaki ölçüm aletlerini anlatacağım.
Mezurayı getireyim mi hocam?
Mezura derken o nedir ya? Ha, metre vardı değil mi bize?
Ya şey var ya böyle metre vardı.
Evet, aferin. Metre varsa bir getir bakalım Tonguç'um. Ama neyse artık yapacak bir şey yok. Ölçüm aletlerinden heh, burada böyle bir tane şerit şeklinde çıkar, ondan sonra pıt diye bırakınca böyle elini keser.
Aa işte bundan hocam, şu uzunluk yazanın altındakinden. Ah.
Aman dikkat et. Buna böyle ölçüm aletlerinden metre diyoruz. Bak buna cetvel,
Cetveli biliyorum hocam. Çok dayak yedim cetvelde.
buna da metre diyoruz. Yani metreyi ölçmek için metre diye bir şey yapmışlar. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Peki uzunluk ölçmek için demek ki bunları kullanıyoruz değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Peki Tonguç, sen boyunu ölçtün mü en son zamanlarda?
Ölçtüm hocam.
Ne olmuş? Uzamışsın mı, kısalmış mısın?
Uzamış hocam. Boyum uzamış.
Kaç santim uzamışsın Tonguç'um?
Hocam her gün süt içiyorum. 1 litre süt 1 santim uzatıyor.
Çüş devenin alı artık.
Bir ayda 30 litre süt içtiğim için 30 santim boyum uzamış hocam.
Tonguç o zaman bu yılın sonunda kaç santim olmayı hedefliyorsun?
365 santim uzayacağım. Yani 3 metre 65 santim olacağım. 1 metre 50 santimle başlamışım.
Vay.
Toplam 5 metre 15 santim olacağım hocam.
Harikasın Tonguç'um. Sana başarılar diliyorum o zaman uzama hayatında.
Teşekkür ederim hocam. Bundan sonra LeBron James değil de Tonguç diyecekler.
LeBron James zaten kısa evladım. Shaquille O'Neal desen tamam anladım. Ama
Shaquille'in kafasına vuracağım böyle. Benim altımda kalacak. Shaquille çat kel kafasına böyle vuracağım. Ses çıkacak hocam.
vay, aferin evladım. Güzel hayallerim var. İnşallah NBA'de seni görebileceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Şimdi zaman dediğimiz şeyin ölçümü aleti nedir sence Tonguç?
Zaman her şeyin ilacı hocam. Kronometre ile ölçülür.
Kronometre. Kronometre zaten artık telefonlarımızda olduğu için onu kullanıyoruz değil mi Tonguç?
Aynen aynen.
Geri sayım cihazı. Peki
Adalet mülkün temelidir hocam.
geri sayım cihazı değil ya. Bu yetmez. Bu neydi peki? Kütleyi neyle ölçeriz Tonguç'um?
Kütleyi adalet terazisiyle hocam.
Tonguç'um bunun özel bir adı var. Çok havalı bir adı var. Eşit kollu terazi diyoruz Tonguç'um buna. Gerçekten de şaka yapmıyorum.
Endaze hocam, endaze.
Bunun elektronikleri de var ama genellikle kütle ölçmek için ne kullanıyoruz Tonguç'um?
Eşit kollu terazi.
Adaletin terazisi ne demiş, ne demişler? Sarsılmaz mı?
Sarsılmamalı yani.
Maşallah. Peki ölçüm aletlerinden sıcaklığı ölçmek için. Bak şu anda ne yapıyoruz biliyor musun? Temel ölçüm birimlerinin ölçüm aletlerini görüyoruz.
Tamamdır hocam.
Fiziğin doğasında çok önemli bir konu bu. Fiziğe girişte. Sıcaklık ölçme aleti zaten bunu biliyorsunuz canım.
Evet, termometre.
Mükemmelsin Tonguç. Bunu nasıl hatırladın?
Hocam Allah korusun hasta olduğumda annem termometreyi koltuk altıma sokuyordu.
Ne? Koltuk altına mı sokuyor?
Evet, koltuk altımda çıktıktan sonra bakıyordu.
Ha.
Çok şükür şu ana kadar.
Kokudan bayılıyordu herhalde kadın da. Yazık yani.
Evet, annem bayılıyor. Bu sefer annemi götürüyorduk hastaneye. Hep öyle ki.
Allah korusun ya. Akım şiddetini ölçmek için ne kullanıyoruz Tonguç'um?
Dinamometre hocam.
Saçmalama evladım. Ampermetre. Çünkü akım şiddeti aslında amperle ölçülüyordu. O yüzden bunu ölçmek için ampermetre aletini kullanıyoruz.
Pardon hocam.
Hatta gerilim farkını, yani hani bu prizlerdeki gerilim farkını ölçmek için de voltmetre kullanıyoruz Tonguç. O da ekstra bir bilgi olarak aklında kalsın.
Tamamdır hocam.
Işık şiddetini ölçmek içinse, yani kandelayı ölçmek içinse Ne kullanıyoruz Tonguç'um? Bak böyle bir alet var. Bunu tutuyorsun ışığın önüne. Mesela burada ışık var.
Hassas tartı.
Hayır, buna da fotometre denilen bir aletle ölçüyoruz.
Ha.
Yani hepsinin sonunda dikkat ettiysen metre, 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 metre neyi ölçmek istiyorsun? Sıcaklıksa termo, akımsa amper, ışıksa foto.
Termometre.
Foto zaten ışıktan anlaşılır yani o kadar şey değil. Zaten burada kronometre, kro'dan aklına gelsin.
Evet, krolar. Evet.
Zaman düşünmezler. Dolayısıyla eşit kollu terazide artık saçmalama canım öyle şey mi?
Eşit kollu terazi metre de diyebiliriz o zaman ona.
Şimdi o zaman ölçüm aletlerini öğrendin mi Tonguç?
Öğrendim hocam.
Videolar son hızla devam ediyor bombardıman şeklinde ve aynı zamanda tonguçakademi.com sitesinde bütün videolar daha önden ve kategorize olmuş bir şekilde paylaşılıyor ve bütün Twitter, Facebook ve Instagram'da da daha önceden haber veriyoruz bunları. O yüzden takip et ve ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım.
Tamamdır hocam.